Bugünkü konumuz Kur'an ve Müslümanlar. Kur'an dediğimiz zaman biraz düşünmek lazım. Allahu Teala insana bir değer olsun diye bir Kur'an göndermiş. İnsanlık Kur'an'ı rafa kaldırmış. Dünya tarihine baktığımızda insanlar çeşitli medeniyetler yaşamışlar. Gün gelmiş, çok modern olmuşlar, çok zengin olmuşlar. Çok yoz ve yobaz olmuşlar, birbirlerini yemişler. Hülasa dünyanın her türlü görüntüsünü farklı medeniyetler bize taşımışlar. Yeryüzüne gelmiş geçmiş en barbar, en cahil dönem Kur'an'dan önceki cahiliyet dönemiydi. Adı da üstünde. O dönemde insanlar bırakın birbirinin malını yemesini, birbirlerini yerdi. Hak hukuk bilinmezdi. Eşkıyalık had safhadaydı. Kimin gücü kime yettiyse, kimin çıkarı neredeyse oradaydı. Allahsız, peygambersiz, kitapsız bir toplum idi. Allah'ı da aracı olarak kullanırlardı. Mallarına simsar olarak değerlendirirlerdi. Aynı dönemde Allah Resulü Kur'an'la geldiğinde Kur'an'la tanıştılar, ayetlerini okudular. Aynı insanlar, değişen bir şey yok. Aynı toplum, aynı zaman dilimi. 23 sene bir zaman diliminde o eşkıyalar sahabeye döndü. Birbirlerini yiyenler, birbirlerinin hakkını hukukunu çiğneyenler insanlık abidesine döndü. Muazzam bir şerefe, şahsiyete ulaştılar. Bunları değiştiren neydi? Elbette ki Kur'an'dı. O günden bugüne yine insanlar bazen Kur'an'a sarıldılar, bazen Kur'an'ı bıraktılar. Geldik günümüze. Müslüman mıyız? Elhamdülillah Müslümanız. Müslümanlığımıza toz kondurur muyuz? Mümkün değil, kellem gider. Gerçekten samimi miyiz? İşte bu düşünülür. Hele bir kelleyi götürecek duruma düştüğümüzde Müslüman olup olmadığımız o zaman ortaya çıkar. Bir 28 Şubat arbedesi vardı. Toplum hep Müslümandı. 28 Şubat'ta birçok Müslüman namazı terk etti, Kur'an'ı rafa kaldırdı, kitaplarını yaktı, gömdü. Aman aman beni kimse görmesin dedi. Müslüman mıydın? Evet, 28 Şubat öncesi rehavet döneminde Müslümandı. Ama iş, ip boğaza girince Müslümanlık o zaman belli eder. Bugünkü topluma geliyoruz. Ne kadar Kur'an'la haşirleşiriz sorgulamak lazım.
Kur'an'ı gerçekten tanıyor muyuz? Bu toplum Kur'an'ı tanımıyor. Hatta ki Kur'an'ı tanıyanlara bile kul takıyor, düşman oluyor. İçimizde takva biri olursa aklını yitirmiş deriz. Haram yemeyen insana beyinsiz deriz. Yani biz kendimiz bile içimizdeki iyi insanları yok etmek için mücadele ediyoruz. O zaman nerede Kur'an, nerede Müslüman? Biz gerçekten Müslüman mıyız? Gerçekten mümin miyiz? Gerçekten Kur'an bize mi indirildi? Bunu sorgulamamız lazım. Yüce Rabbimizin binlerce ayeti bizleri ahlaklı kılmak için, erdemli kılmak için, şahsiyetli kılmak için, onurlu kılmak için, insanca yaşatmak için gönderilmiş iken bunca barbarlığı gördüğümüzde bir yerde bir eksikliğin olduğunu görüyoruz. O halde bu eksiklik Kur'an'da değil, Kur'ansız Müslümanlardadır. Sevgimizi ifade ederiz ama iş menfaate gelince Kur'an'ı Rabbim muhafaza eylesin, rafa kaldırabiliriz. İşte bu toplum bugün kaybediyorsa, komşuluk ilişkileri zayıflamış ise, ekonomi batıyor ise, sosyal dengeden bahsedemiyorsak, arkadaşlıktan bahsedemiyorsak, kültürden, dostluktan bahsedemiyorsak, bu toplum Kur'ansızlıkla can çekişiyor diyebiliriz. Gençlerimiz nerede? Kur'an'la beraber mi? Bizler neredeyiz? Kur'an'ı tanıyor muyuz? Toplum nerede? Hani bizim dedelerimizin saygınlığı? Bundan bir 30 sene önceyi arıyoruz. Neredeyiz? Sorgulamamız lazım. Gün geçtikçe batıyoruz ve batmaya devam ediyoruz. Yarın bugünü özleyeceğiz. Niye? Kur'ansız bir toplumdayız. Yüce Rabbim insan oğlunun kullanma kılavuzu olarak Kur'an'ı bize göndermiş. İnsan eğer böyle böyle kullanır ise kendisini dosdoğru yolda olur, istediği hedefe ulaşır. Bir çamaşır makinesi alıyoruz eve. Diyor ki kullanma kılavuzunu okuyun. Kullanma kılavuzunu okuyoruz, çamaşır makinemiz iş görüyor. Adamın biri diyor ki ben bu çamaşır makinesinde bulaşık da yıkarım. Bulaşığını atıyor, sonuç belli. Olmuyor. Çamaşır makinesine bulaşık atamadığın gibi insan oğluna da Kur'an'ın dışındaki emir ve nehileri yükleyemezsin. Patlar, çatlar, iş görmez. Bu makina biziz, kendimiziz. Reçetemizi de Allah yazmış, Kur'an'la bize göndermiş. Eğer ki dünya ve ahiret kurtuluşu istiyor isek, Rabbimizin çizdiği bu Kur'an'la müşerref olmalıyız, tanışmalıyız, Kur'an'la yaşamalıyız.
Efendim okuyorum, okuduğunu anlıyor musun? Efendim anlıyorum, anladığını yaşıyor musun? Yaşıyorsan eğer Kur'an'la berabersin. Yoksa okuyup da geçtiğin, fal bakmak için, mezarlığa okumak için, üflemek için, birilerinin ruhuna hediye etmek için okuduğun Kur'an, eğer yaşayan insanı adam etmiyorsa, neyi nasıl okuduğumuzu da sorgulamamız lazım. Çözümü nedir? Allah için. Takvimlerimizde bile var, internette bile var. Nereye başımızı çevirirsek çevirelim ayetler var. Günde bir ayet okuyup da düşündüğümüzde, bir ayeti anlamaya çalıştığımızda, hayatımızı bir ayet çizgisine endekslediğimizde gün gelecek ki bakacağız ki gerçekten biz Kur'an Müslümanı olmuşuz. Birey olarak yaptığımızda toplum Kur'an'la tanışacak. Toplum Kur'an'la tanıştığında artık yeryüzü Kur'an'la haşir neşir olan Müslümanlarla dolup taşacak. Bu görev hocaların görevi değil, müftülerin görevi değil. Herkesindir. Allah sana göndermiş, seni muhatap almış. Hocalar söylesin, yok böyle bir şey. Hocalar dünyadan çıkarsa bu insanlar dinsiz mi kalacak? Kur'an'ı anlamayız, anlarsın. Allah senin anlayacağın ölçüde Kur'an'ı göndermiş. Yanlış okurum, gözüm çıkar. Allah Kur'an'ı okuyanın gözünü çıkarır mı? Yani biz Kur'an'ı kendi hayatımıza indireceğimiz zaman Allah elimizden tutar, bize dosdoğru yolu gösterir. Değerli dostlar, özetle şu: cahiliye dönemine baktığımızda, bir de asr-ı saadete baktığımızda bu toplumu bunca değiştirecek tek güç Kur'an'dır. Biz bugün kendimizi değiştirmek istiyorsak Allah için Kur'an'a sahip çıkalım, günübirlik Kur'an ayetleriyle haşir neşir olalım. Rabbim gönlümüzü, zikrimizi, fikrimizi Kur'an'la hemhal eylesin. Kur'an'dan uzaklaşmaktan bizleri muhafaza eylesin.